Aşağıda verilen metin, şema ve tablodan yararlanarak soruları cevaplayınız. Şehirler zamana, mekana, sosyal ve ekonomik özelliklere göre birçok fonksiyonu kazanırlar. Ancak bu fonksiyonlardan bir ya da birkaçı zamanla gelişir ve hakim fonksiyon haline gelir. Türkiye'de fonksiyonlara göre şehirler idari, ticaret, tarım, turizm, sanayi, ulaşım, maden, askeri, liman, kültür, İzmir, Bodrum, Niğde, İstanbul, Ankara, Eskişehir, Trabzon, Zonguldak. Tabloda verilen şehirlerin hangi, e, hangi hakim fonksiyonlara sahip olduğunu şemadan yararlanarak yazınız demiş. Baktığımız zaman İzmir deyince aklımıza sanayi gelmeli. Dolayısıyla İzmir'e sanayi dedik. Bodrum için tabii ki turizm gelecek. Niğde için tarım, özellikle patates diyelim. İstanbul için ticaret, yanına sanayi de ekleyebiliriz. Ankara için idari, Eskişehir için kültür, Trabzon için liman, Zonguldak için de maden şehri diyebiliriz. Şehirlerin birden fazla fonksiyon türünü barındırmasının gelişmişlik düzeyine etkisini açıklayarak tabloda verilen şehirlerden hangisinde bu özelliğin daha belirgin olduğunu yazınız demiş. Şimdi e, fonksiyon türünü barındırmasının gelişmişlik düzeyine etkisini nasıl açıklayabiliriz? Şöyle açıklayabiliriz. E, ekonomik çeşitliliği arttırır. Ekonomik çeşitliliği arttırır. Yine bunun yanında istihdamı arttırır. İstihdamı arttırır diyebiliriz. Ticaret, sanayi, turizm, eğitim gibi sosyal ve kültürel etkileşimi güçlendirir. Ticaret, turizm, eğitim gibi fonksiyonlar sosyal ve kültürel etkileşimi artırır. Örnek verecek olursak da en iyi örneğimiz tabii ki hepsinin olduğu neredeyse İstanbul'dur.